Önceden yapmıştım da. Sunset Ban bekledim, olmadı.
Abi saç kesilince biraz ataya özenti durumu oluyor. Olabildiğince savunma yapalım da.
Yani bir de bir de ya bir de şimdi oyuna giremediler ya. Şimdi oyuna giremeyince bir de savunma başladık.
Bana dübür içi vurma yap.
İşte yol ağzında oturursan böyle olur abi. yedi yirmi dört her gün, günde minimum dört, beş, bazen sayamıyorum. altı yediye kadar çıktı oluyordur. Her gün şu siren. Kime ne oluyorsa artık ben anlamadım yani.
Oo. Dodo'ya ekmek götürüyoruz. Dodo! Yemin ediyorum fırından yeni çıkardım.
Diye geçiyordu. Bu arada işte arada bir ay master, sonra master oynasın, oynayamayan bir ay beklesin dedim.
Zaten geçen sene daha erken bitiyordu. Aynen. Geçen sene biz Mayıs'ın sonunda yirmi sekiz Mayıs'ta oy kullanmaya geldiğimizde sezon bitmişti aslında, lig sezonu.
Bugün e, Liquid'le maçımız var. E, on dört on beş gibi çıkacak. Öyle. Biraz ısındık. Şimdi hafif bir şey atıştıralım. Maç gitmedi, maç oynanmaz. Şş, şuna bak. Bakıyorum. Şuna bak. Şş, bak. Yeni. Manyak bir şey ha. Gördün mü sen böyle bir şey?
Abi saç kesilince biraz ataya özenti durumu oluyor. E, takımda bir tane ata yeterdi. Bu ikinci oldu. Korktu görüyor musun? Sıkıntı yok ama. Enerjik olmaları iyidir. Genç. Dinç olacaklar.
Kamera her sabah bana geliyor. Ben anlamadım ki.
Kaç saat, kaç saat uyudun abi?
Kaç? dört beş gibi yattım. on ikide kalktım. Kaç saat yapıyor? yedi saat mi?
yedi saat.
Yani geceleri birkaç bir şey düşündüm.
Yeter, kafi. Birkaç bir şey.
Evet.
Nedir?
Sen benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsun? Memati. <laughs>
Ee, evet arkadaşlar, burada da FUT gel. FUT kartını almayı unutmayın. Yaklaştır. FUT. Uhu.
Şu an takımca evden çıktık. Ee, alan bir yürüyerek beş dakika uzaklıkta. Arkana da dikkat et, çalışma var. <laughs> Alan beş dakika uzak, uzaklıkta, oraya doğru yürüyoruz. Maça doğru gidiyoruz.
Nasıl güzeldi.
Dur şimdi araba falan çarpacak, sakin ol.
Kimse gitmiyor yani.
Ha? Duymuyorum ki sen.
Ben duymuyor mu?
Ha?
Ben duymuyor mu? Senin ben tüh senin.
Küfür ediyorsun şu an. Dedin, dedin, duydum onu da. Kapat bırak. Kapat. Gelmesin.
Cemaatçi bak. Açılıyor zaten dışı içeride. Çevirince açılıyor diye.
Su endamı bak, robot adam.
Koşarsan geçersin.
Bizim V'yi sordular gene diyecek. Evet guys, hemen şimdi hoş geldiniz tekrardan. Şimdi iki dakika yürümemiz var. Fake arrival yapacağız hemen. Ona gidiyoruz işte, klasik. Her maç öncesi olduğu gibi.
Bu da benimki abi.
Nesin sen? Kaptancık Amerika mı? Bu neymiş? Ee, yetkili abiler var burada. Yayını sunan yetkili abiler. Bura oyuncuların takıldığı yer. Lounge. Burası da make-up. Make-up alanı. Ee, burası da bir takımın odası. Gelen takımın. Buradan sahneye çıkıyoruz. A takım B takımı sıra alıyor. Öyle tek tek sırayla çıkıyoruz. Orasını ellemeyin. Sahneyi göstereyim mi? Gel. Şu an sen FUT'ta bir oyuncusun ve takım arkadaşı sahneye çıkıyoruz. Hadi go. Çek etrafı. Nasıl? Bomboş çünkü kimse yok. Yerine geçeceksin oraya. Haberin olsun. <laughs> Burada observer abiler varmış. Buradan da bizim odaya çıkıyoruz. Bu ara bu odalar her hafta değişiyor. Hangi takımın saati maçı. Yampi! <laughs> Evet. Seni çok seviyorum. Rakkani. <laughs> How are you guys? <laughs> What's up man?
You good?
Yeah, good to see you. Burası da Liquid'in warm-up odasıymış. Aa şey, yayıncıların odaları buralar. Yayıncıların odaları. Çek bak. Evet, bugün sesim gidiyor oğlum. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Liquid ile FUT'un maçını sunacağız. Arkasından da B B L ile M sekizin maçı var. Takipte kalın.
Dileğim unutma beni. Ayrılık çıktım Sevda falında ümit çiçeği.
Bayağıdır vlog çekiyoruz. Bir şeyin eksikliğini fark ettik. Enerjim çok düştü. Budur abi olay. Red Bull. Enerji içeceği. Enerjiniz düştüğünde çıkırt diye açıp şukurt diye için. Oh. Evet arkadaşlar. Alandan gösterebileceğimiz şeyler bu kadar. Şimdi maç öncesi ısınmaya geçeceğiz. Birazcık bot vuracağız. Antrenman yapacağız bireysel olarak. Maça kadar ısınacağız. En sevdiğim arkadaşım Rakkani Yampi gelmiş. My love.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Ben de iyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ben seni çok özledim.
Ben de çok özledim. Burada olmakta çok mutluyum.
<laughs> Ee, ben de çok mutluyum. Hazır mısın?
Evet, hazırım. Ne zaman döner date?
Döner <laughs> ne zaman istersin?
Yarın.
Yarın.
Evet.
Tamam. Anlaştık. <laughs>
Çok iyi kamera.
Evet. Very good. Oo. Bro.
En yakışıklı.
Sen.
Sen.
No, sen. <laughs>
Tamam. Türkçem çok iyi değil.
Yok, çok iyi. Really good ya.
Yok.
Yok.
Evet.
<laughs> Benim İngilizce yok.
Fince konuş.
Fince, Rak, e, Rakkani.
Evet. Çok iyi.
<laughs>
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Gel. <laughs> Hadi bakalım. Ne yemek yaptın Haydo? <laughs> Sen biliyor musun onu? Padişahın aşçısı Haydo. He? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun ya? Bana dübür içi burma yap. <laughs>
Git bana dübür içi dolması yap. Dübür içi burma yap.
Yapmıştım zaten. Önceden yapmıştım da. Sunset Ban bekledim, olmadı.
Ee, split şey.
Bind ban. Map'leri söylüyorum.
Söyleyecek.
Split, Split seçtim. Atak başlıyoruz. Icebox seçti. Defans başlıyoruz. Lotus sona kaldı. Atak başlıyoruz.
Güzel. Tamam.
Ne banladı?
Ne? Bind.
Stage çıkacağız stage'e. Şu an ekipman kontrolü var. Sonra stage'e çıkıyoruz. Bir beş on dakika warm up. Ondan sonra zaten maç başlayacak. Öyle. Sonrası yok işte. İlk map. He ya, hadi görüşek. Umarım iyi bir Valorant oynarız.
Nice oğlum! Helal lan. Çok iyi. Helal oğlum. bir, iki, üç. Attım.
C T, iki C T, C T.
Nice! Helal lan sana.
Nice. Bir side bir.
Rampa, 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 rampa. Bakıyorum, bakıyorum, cross koydum. Çözdüm ben.
üç A'dan savunma, oyunun başında pistol hariç. Ondan üç bir bir devam edelim. Bir en azından bir üç dört el kıra, kırana kadar midde kalırsın. Belki iki el bile kafi olur. Yeter bu kadar değil dediğin anda normal default'a geçeriz. Tamam. Kafa kafaya bitse bile atakta çok bence daha üstün olduğumuzu düşünüyorum. Yani Savunma başlıyor.
Savunma mı başlıyor? Tamam.
Yani, yani bir de, bir de, ya bir de şimdi oyuna giremediler ya. Şimdi oyuna giremeyince bir de savunma başladık. O özgüvenleri de olmayacak. O yüzden de olabildiğince üç bir bir bakalım, belki iki üç elde kırabilirsek gerisi zaten istediğiniz gibi yapın.
Tamam geliyorlar geliyorlar. Sen scanle.
Scanning. It's only scanning. It's only.
Bırak da
Where can you scan it?
Hadi abi.
I will have to scan.
Çok iyi.
Nice. Nice oğlum. Nice oğlum.
Gel ayı bırak.
Nice! Helal lan sana, ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum?
Diğeri de cross koyacak. Voley atıyor. Attı.
Uzaktan mı attı? Şimdi kuruyor.
Nice.
Uzaktan operatör. Sakin birlikte.
Yattım buraya, soluma bakıyorum.
Nice! Helal Yiğit. Aferin lan. Helal oğlum. Geçti galiba.
on beş saniye.
Galiba,
Galiba geçti abi ya.
Nice! Helal Piki.
Sana helal olsun. Sana helal olsun. Sana tapıyorum ya. Allah. Beni Biri.
Flash'im var backside'da. Nice. İki under, o da under. seksen vurdum, o da orada.
Buradan Uğur hocama ve ufak kızı Umay'a teşekkür ederim. İki yaşında dün gece Discord'da görüntülü konuşurken Ata bir başarılar demişti. Çok teşekkür ediyorum. Ona selam borcum vardı. Öpüyorum onları. Görüşmek üzere. <laughs>
Eline sağlık. Kazanırsak yarın off verecektim. Yarın off. Ona göre kendinize şey yapın.
Of. Ramazan da bitse keşke.
Arkadaşlar bayağı bir uzun zaman oldu. altı yedi ay oldu. Selamünaleyküm tekrardan hoş geldiniz. Güzel, bugün sezonun ilk maçıydı. iki sıfır şimdi Liquid'i yendik. Valla Kickoff'tan beri de böyle bir oyun oynamamıştık. Kickoff biraz böyle çalkantılı geçmişti ama e, bence iyi yazanımızı düşünüyorum. Daha çok şeyimiz var.
Ee, umarım bu çalıştığımız şeyler bize bu sene, geçen sene olduğu gibi meyvesini verir. Ee, iyi oynadık. İyi de iyi oynadığında kazandık bence. Umarım darısı haftaya da başlar, devam eder. Öyle, de sizi kesmeyin. Bu vloglar var ya, çok can yakacak. Geçen sene çok can yakmıştı, gene can, can yakacak. Seviliyorsunuz.
Şovunu yaptı. <laughs>
Çok büyük adam ya. Vallahi çok büyük adam.
Kapat.